Merhabalar sayın takipçilerim. Bugün de böyle olsun dedik. Bugün de çilek topluyorum. Böyle doğal. Şöyle dağ çileği. Çok güzeller. Güzelliğe bakın. Şöyle topladım biraz. Toplamaya devam edeceğim. Bayağı var burada. Bu şekilde birlikte toplayalım. Bunun reçeli çok güzel oluyor arkadaşlar. Toplayın, gördüğünüzde reçelini yapın. Diğer çileklerden kokusu daha güzel. Toplaması da çok zevkli. Gerçekten şu anda çileğin kokusunu sizlere tarif bile edemem. Normal çilekler gibi değil. Bu çilek çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, çileklerimi toplamaya devam edeceğim. Şöyle bu kadar topladım. Şimdi biraz daha toplayacağım. Ben toplamaya devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle şu kısım hep çileklik. İnanılmaz çilek var burada. Şöyle gördüğümü topluyorum. Evet arkadaşlar, bu tarz videolarımı görmek isterseniz abone ol tuşuna basmayı, desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Ben çilek toplamaya devam edeceğim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.